Herkese merhaba arkadaşlar.
Gözünü kendin kapat, tamam mı?
Biz bizim boyama challenge yapacağız. Bakın. Anne göster kağıtlarını. Annem lol bebek boyayacağız. Annem bunu boyayacak. Ben de bu kızı. Değil mi anne?
Evet.
Şimdi ben kendi gözümü kapatıyorum. Bu.
Şimdi ben çekiyorum.
Ay pink.
Gözlerimi kapattım.
En sevdiğim renk pink.
Kırmızı çektim.
Bana pink geldi.
Sıra sende.
Mor. Bekle karıştıralım anne.
Ben de çektim.
Karıştırayım.
Tamam, sıra sende.
Yeşil. Güzelmiş.
Mavi.
Açmadın değil mi?
Hayır.
Gene.
Sarı çektim.
Gene mavi. Bana da mavi geldi. Yeter anne, bu kadar kalıyor.
Bence kalemler bitene kadar devam edelim. Bir tane daha çektim. Evet, bana da bu kaldı.
Evet.
Şimdi başlayabiliriz boyamamıza.
Evet. Ben nereden başlasam? Dudaktan başlayayım. Baba.
Efendim.
Babacığım, kiminki daha güzel olursa ona bir tane ödül verelim.
Efendim. Tamam.
Annem kazanırsa saçını kurutacak. Oynamayacak benimle. Ben kazanırsam, ben güzel olduysam, benimki güzel olduysa oyun oynayacak benimle saçını kurutmadan.
Tamam.
Tamam mı?
Bence hemen saçlı sen ayaklarını boyayacağım.
Evet. Ayakkabıları bu renk olsun. Çok güzel olacak benimki. Acaba kiminki güzel olacak babacığım? Birbirimizden almak yok değil mi?
Evet.
Hayır.
Herkes kendi rengini kullanacak.
Zaten ama Lina izlerken babasından almaya çalışıyordu.
Hayır, öyle yok.
Sen de benden al demişti.
Tamam. Yasak.
Evet. Ben almayacağım. Benim bu güzel renklerimle ben ne yaparım? Güzel güzel boya yatırım. Arkadaşlar ben boyatmakta ustayım. Değil mi?
Gerçekten mi?
Evet.
Bana da öğretir misin?
Öğretirim. Zaten yatıyorsun ya anne güzel sen de.
Senin kadar güzel yapamıyorum ama.
Yatıyorsun anne ya.
Sen daha güzel yapıyorsun.
Sen de anne. Anne ben Melek ablama ne dedim sana? Omuzu ağrıyordu. Melek abla sana kıyamadım dedim ki beni döndürüyor musun sandalyede dedim. Duran.
Kıyamadığın için mi dedin?
Bitirdin mi ayakkabılarını?
Bitiriyorum. Az kaldı. Anne seninkine bir bakabilir miyim? <gasps> Anne. Çok güzel yapmışsın.
Teşekkür ederim. Seninki de çok güzel.
Keşke ben de seninki gibi yapsaydım. Ama benden güzelini yapamayacaksın.
Evet, seninki daha güzel olacak. Bence öyle düşünüyorum.
Anne bunu çok üzerinden geçirdim ya. Bu tamamen mor oldu. Bunun üzerinden geçirmediğim için lila rengi oluyor.
Gerçekten mi?
Evet. Şöyle başlardan.
Gözlüğünü boyayabilirsin Rana sonrasında.
Tamam. Gözlüğü hangi renk olsun babacığım?
Çerçevesi
Ben onu renk.
pembe olabilir.
Ben çerçevesini renkli yapacağım.
Pembe olabilir. Pembe var sende.
Pembe yapmayacağım. Pembeyi bu dudağına yaptım ben.
Tamam.
Yeşile bak.
Gözlüğü de olabilir. Senin gözlüğün de pembeydi ya.
Hayır, ben istediğimi yapayım baba.
Tamam, istediğini yap o zaman.
Sen bana karıştırma. Gözlüğün yeşil olsun. Ay yere düştü, annem alıyor. Ay anne, çok güzel yapmışsın. Anne senden ya, sarı alabilir miyim?
Bence siz değiştirin. Resimleri değiştirin.
Hayır.
Öyle challenge yapalım.
Anne alabilir miyim kalemimden?
İstiyorsan alabilirsin ama yasaktı sanırım.
Alayım. Sen hangisinden istiyorsun? Sadece bir tane almamız hakkın var.
Pembe.
Pembeyi vermeyeyim ama olur mu bu? Anne kapını açık tutma. Kapat.
Sürekli kullandığım için işim tamamen bitince kapatacağım.
Anne ama kuruyor.
İşim tamamen bitince kapatacağım. Şimdi onu kullanacağım.
Tamam. Şimdi onu kullan, sonra kapat yazım olması. Kurur. Sonra ben keçeli kalem almaz babam gene, değil mi baba?
Kurumazsa ne kadar iyi kullanırsan o kadar iyi.
Baba annem kurutursa bana yenisini alır. Değil mi?
Hı hı.
Ben kapatıyorum baba, değil mi?
Hı hı.
Ben şimdi sarı alacağım.
Saçlarını boya sen hemen bence hızlı.
Aa, sarı güzel olur.
Evet.
Limon rengi.
Sen benim sarımı mı aldın?
Evet. Sen de benim siyahımı almışsın.
Çok güzel olur. Benimki çok güzel olacak baba. Meyda'cığım seni öpüyorum buradan. Mileşko seni çok seviyorum.
Meleği öpmüyor musun?
Melek seni de öpüyorum.
Meleşko dedi. Meleşko kim?
Meldaşko dedi.
Meleşko mu dedi?
Genişko.
Bari deden de öp bari.
Hayır. Onu sevmiyorum ben ya.
Çok güzel oluyor saçları Rana.
Evet. İstiyorsanız arkadaşlar göremiyorsunuz. Ben size şöyle göstereyim.
Yo, görüyorlar. Hı hı.
Bakın.
Oo, çok güzel olacak.
Pembe yaptım.
Hı hı.
Kırmızıya benzedi ama
Evet. Bu videomuzdan artık bitiriyoruz. İkinci videoyu ikinci part olarak daha böyle ileri seviyede vereceğiz, tamam mı?
yatıyoruz.
Hadi bay bay de arkadaşlarına.
Bye bye, sizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın.